Merhaba arkadaşlar. Şimdi ben size Atatürk'ü anlatacağım. Burada Mustafa Kemal bin sekiz yüz bin sekiz yüz seksen birde de Selanik'te doğmuştur arkadaşlar. Babasının adı Ali Rıza Bey, annesinin adı Zübeyde Hanım, kardeşinin, kardeşinin adı da Makbule Hanım'dır arkadaşlar. Mustafa Kemal asker okuluna gitti. Asker okulunu bitirip bin dokuz yüz beşte beşte bitirdi arkadaşlar.
Bitirdi.
Askerler, bir sürü asker vardı arkadaşlar. Çanakkale Savaşı'nda askerleriyle beraber savaşırdı. bin dokuz yüz on beşte. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun Limanı Bandırma Vapuru. Böyle çok savaş yaptıklarına çok yorulmuşlardı. Kemal Dikmen sırtlarında din, dinlenirken on iki Şubat bin dokuz yüz yirmi birde yirmi birde Mustafa Kemal Sakarya Meydan Savaşı'nı yönetirdi arkadaşlar. on Eylül bin dokuz yüz yirmi birde dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi iki İzmir İzmir işgali. Burada eşi, eşi Latife Hanım ile evlenmiştir arkadaşlar. bin dokuz yüz yirmi üç. Burada da baş, pardon arkadaşlar, Şam Atatürk böyle çok güzel yenilikler yapmak istemiştir. Şapka ve kıyafet olmuştur arkadaşlar, yapılmıştır. Burada da baş öğretmen Atatürk yeni Türk harflerini öğret, öğretirken bin dokuz yüz yirmi sekizde bin dokuz yüz otuz dört yılında soyadı, soyadı Atatürk kalmıştır arkadaşlar. Burada on Kasım bin dokuz yüz yirmi üçte öldü.
Pardon?
on dokuz
on Kasım.
on Kasım bin dokuz yüz otuz sekizde öldü arkadaşlar.